Yoluna adadım ömrümü ben, sensiz olamam.
Bu Yeteneği Görün etkinliğinde Down sendromlu bireylerin normal bireyler gibi kabiliyetlerini göstermesi için çok güzel bir ortam hazırlanmış.
Buradaki amaç Down sendromu çocuklar için farkındalık oluşturmak. Birçok sivil toplum kuruluşu burada bulunuyor.
Çocuklarımızı destekliyoruz, farklılıkların yanındayız ve fırsatlar verilirse de çok şeyi başaracaklarının farkındayız.
Down sendromlu yirmi altı yaşında bir kız kardeşim var. Bu tür etkinlikler onların belki de daha duyarlı olmasını, bunu bir hastalık değil, kalıtsal yatkınlık olduğunu farkına varabileceklerini düşünüyorum.
Şehir dışından Down sendromlu bir rehabilitasyon merkezi ağırlıyoruz Ankara'da. Onlar bize sahnede yeteneklerini gösteriyorlar.